Ben Emir. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'e devam ediyoruz. Bugün yine Transformers'ları bu sefer arkadaşlar direkt göreceğiz. Yani gideceğiz yanlarına bu sefer. Haritadan bakıp yanlarına gideceğiz. Şimdi uçaktan atlıyoruz. Nereye atlayalım? Bir ileri falan atlayalım. Biz bu arada şuraya gitmemiz gerekiyor. Transformers'lar burada. Şu an yanlış olsa yapıyor. O zaman ben kendim giderim. Bak tam bura. Transformers'lar tam orada olması gerekiyor. Yani başka bir şey olamaz. Biri beni takip ediyor. Bir takım arkadaş. Bak yaptığım şeyler yapıyor. Tamam. Şimdi şuraya bir inelim. Hemen. Neredeyse yakınına geldik. İlk önce bir loot toplayacağız. Öyle gideceğiz tabii ki de. De bu beni niye takip ediyor anlamadım ben. Şuradaki evlerden güzel bir loot toplayabiliriz. Neden olmasın? Bas abi bas. Ne yapıyor bu? Bu bildiğin beni takip ediyor herhalde. Durayım ben. He. Değişik şeyler yapıyor. Oğlum, ne yapıyor anlamadım. Neyse tamam, şimdi buradan bir toplayalım. Loot toplayalım. Bu pencereden girilmiyor muymuş? Abicim bana da biraz loot bırak, silah bırak. Ya alacağım, silah aldı. Oğlum sen niye beni takip edip buraya geldin? Al bunu da. Nereye gidecektik? Tamam. Şu evi de alayım. Gidelim sonra oraya. Bugün Transformers'ların olduğu yere gideceğiz. Biri mi vardı orada? Heh, kask bulduk. Bir tane UMP'miz oldu. Ne oldu lan? Burada biri var. Yoksa o adam mı sıkıyor? Yok la, burada harbi biri var. Canı azalmış. Neyse benim işim değil. Önüme çıkarsa vururum. Nereye? Oraya gideceğiz. Tamam. Hemen gidiyoruz. O sırada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip edenlerin DM'lerine cevap veriyorum. Etmeyi unutmayın yani. Atılacak bir şey, atılacak bir şey yok.
Orada tam Transformers karakterleri var. Geçen bölüm sadece bir tanesini yakalayabildik. Bu bölüm hepsini yakalamaya çalışacağız. Yani büyük ihtimalle orada. Çünkü başka bir müsait bir yer yok. Harbi burada mı acaba? Kaldırdı. Yok ya, bence bura. Al şunu. Tamam, bas oraya, bas oraya doğru bas. Alan gelecek birazdan. Hızlı olmalıyız. Geçen bölümde alana yakalandık. Neon karargahı. Neon karargahı burası olması gerekiyor da. Burada bayağı adam var. Evet, neon karargahı. Ve bayağı adam dolu. Yani silah seslerinden duyuluyor zaten. Evet, map değişti biraz. Şu an neon karargahındayız. Lan! Nerede? Göster kendini. Oğlum nereden sıkıyorsun? Nereden sıkıyor bu eleman? Lan çıksana. Lan niye çıkmıyorsun? İlla oğlum buraya da çıkmıyor. Arkamdan gelmişsin ha. Gel oğlum gel. Dur abim. Bayıldı, öldü. Abi çok kişiler, çok kişiler. Tekli niye vuruyorsun, seri at. Dur dur dur. Biri geliyor. Abi şunu bas, acil bas. Gitme sen. Sen gitme. Seni vuracağım ben. Dur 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 dur. O ölecek zaten kendi kendine. Şu elemanın loot'unu topla. Dur dur dur. Silah al, silah al, silah al.
Lan silah alalım. Oh şükür. Ama hala adam var. Seni ben bir öldüreyim. Kaç saattir ölmedin. Direndi adam ya kaç saattir. Doldur mermi doldur. Acil mermi bas. Bas şuna da mermi. Bin abi şuna. Burada Transformers karakterleri yok mu? Ben onun için geldim. Burada böyle değişik bir yer var. Bura nere böyle? Ama burada yine onlar yok. Biz etkinliği tamamlamak için onları görmeye geldik. Ama bakıyoruz ki ortalıkta yoklar. Bir geliyor. Şurada.
This ends now, Megatron. Prime still breathes.
Lan oğlum silahı bırakmışım. Bir daha geliyor, bir daha geliyor. Abi çok kişiler. Lan vuramadım. Oğlum öldürecek bu beni. Uy. Tamam güzel. Sen ne oldu, ne oldu, ne artistlik yaptın sen, hava yaptın orada. Ha, ne oldu? Sen neyle ateş ettin bana? M416 ile mi ateş ettin? Ne bu kadar, ne kadar vurdu böyle at. Tamam. AK. Bas bir tane şundan. Abi biri daha var karşıda. Yok bu bunun şeyi mi? Tamam öldürdük herkesi.
Şimdi artık buradan çıkabiliriz yani. Yeterince loot topladık. Çıkış nerede? Burada böyle değişik bir yapı var. Buradan da çıkmamız gerekiyor. Eyvah. Hayır. Oğlum lan ben nasıl çıkacağım? Alan geldi. Eyvah eyvah eyvah. Çıkışı bulduk. Bas şunu. Enerji içeceğini yapıştır. Abi hala adam var burada. Hala adam. Bas direkt. Eyvah, alan çok gitti. <gasps> Oha lan. Paraşütü açtım. Şuna bin, şuna bin. Tamam, geçtik alanı. Yok, daha geçememişiz la. Araba var, araba. Şansıma araba geldi. Tamam abi, böyle biz gideriz. Full alanı geçeriz. Aa, Transformers karakteri gidiyor. Gidiyor. Bir dakika, dur dur. Gidiyor, onun yanına gitmem lazım. Aynen o. Yok la, bizim takımdan biri mi yoksa? Yok, bence bizim takımdan biri değil ya. Bir de ben şey niye basmıyorum? Sargı bezi. Sargı bezi basayım. Hadi alana neredeyse geldik. Bas biraz da sargı bezi. Oğlum ne kadar hızlı gidiyor bu alan ya. Bir durmuyor. Bir durmak bilmiyor. Dur artık. Dur alan, dur. Lütfen dur. Dur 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 dur. Gitme gitme. Gitme. Hadi hadi. Hadi geçebilirim. Ah, hava. Bu arada airdrop düşmüş. Uçak gidiyor şu an. Ya da daha düşürmemiş. Oh, geçtik alanı. Ne oldu alan arkada kaldım. Airdrop düşüyor, görüyorum şu an. Allah kahretsin. Ay ben ne yaptım? Arkadaşlar ben çok kötü bir şey yaptım. Transformers karakteri şurada gidiyor.
Neredeyse önümüzde. Takviye yaptım ben buna. Nerede? Dur şuradan. Şuradan, şuradan, şuradan. Oğlum şansıma bak, bir araba daha. Ne kadar şanslıyım bugün ya. Hadi. Kap arabayı. Kap. Sür otomatik. Turboya da al. Yanlış yere gidiyorum. Yanlış yere gidiyorum. Şura. Hayır, yine yanlış yere gidiyorum. Bura. Evet, tam ilerimizde şu an, bayağı bir ilerimizde. Yani o olması gerekiyor. Ona yetişmem lazım. Bu ne la, burada drift izi var bir sürü. Yoksa Transformers buralardan mı geçmiş? Evet, bu iz olabilir. Hadi yetişeceğiz ona, yetişeceğiz, yetişeceğiz. Çok da hızlı gidiyorlar zaten. La burada adam varmış. Nerede bu arada? Hala göremedim onu. O mu? Yok oğlum, o bizim takım arkadaşımız. Niye gitmiyor? Ha, hızlanıyor. Orijinali karşıda. Ay ben niye hep karıştırıyorum? O bizim yok la, takım arkadaşı da değil. Takımda öyle biri yok ki. Ha, Mus diye biri. Ya tam varmış işte. Ya Mus'muş o. Hava yardımı geliyor şu an. Oğlum. Ya nerede bu Transformers şeyleri, hala bir bulamadık. Aha. Lan! Aa, ateş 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 ateş. Hadi. İki Transformers savaşı. Ben dönüşebiliyor muyum buna? Ben niye dönüşemiyorum? Aa, etkinleştirdi. La Transformers oğlum. Woohoo! Öleceğim oğlum. Abicim bir Transformers olak. Heh, etkinleştir. Ya 20 saniye. Bir bekler misin Oğlum. Alıyor. 4 3 2 1.  O birlikte savaş dedim. Şu an Transformers'la savaşıyorum. Bu kim bilmiyorum. Da benim bayağı bir enerjim yedi bu.
Oğlum bu beni öldürecek herhalde. La bir yardım edin oğlum. Dönüş de dönüş. Aha lan öldürdü beni. Vazgeç. Lan! Oğlum ben bunu bilmiyordum. Aa, canlanması varmış. Ha, canlandım ki. Oğlum Transformers'la savaştık. Atla. Alan neredeyse gelmiş zaten. Ama şimdi eşya yoksa ben videoyu kapatırım yani. Lootumuz yoksa kapatırım videoyu. O kadar iyi loot topladım çünkü. Ya UMP vermiş bana ya. Neyse o zaman bu videoluktan da bu kadar olsun. Takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.